Bizde misafiri evde ağırlamak adettendir.
Kimin evinde?
Kocamla benim evimde tabii ki. Bunlardan kaldı mı ya?
Bana verir misin? Bu madalya.
Dokunma ona!
Resmen kurguladığın evlilik gerçek oluyor.
Özür dileyeceksin.
Aha, asla özür dilemeyeceğim.
İlk defa bu kadar doğru karar verdiğini gördüm kardeşim.
Alize ile Serkan'ın evliliğinden uzak duracaksın.
Serkan'dan vazgeçtim ama Alize'ye de yar edecek değilim.
Alize ile Serkan
Ya verir mi? Telefon.
evlenmişler ha.
Ver şunu.
Koçum benim be, işte benim damadım bu.
Kendi Düşen Ağlamaz, Perşembe günü.